Dışında değişen çok şey yok. Eskiden elle karıştırılan lokum ağdası ve büyük makaslarla kesilen lokumlar bugün makinalarla yapılıyor. Ama lezzet aynı lezzet. Gelelim lokum yapımına. Nişasta, su ve şeker karışımı büyük bakır kazanlarda üç saat boyunca pişiyor. üç saat sonunda ocaktan alınan kazandaki lokum ağdası tahta kalıplara dökülüyor. İmalathanede lokumcular kalıp sırasına giriyorlar. Herkes kalıbını doldurup ranzalara diziyor. Bir kalıbın dört kilo civarında olması gerekiyor.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Aykut Karyağdı.
Aykut, kaç yaşındasın?
on dört.
on dört yaşındasın. Okula gidiyor musun peki?
Gitmiyorum.
Burada lokumculuk mu yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi? Bunu soğuması için bırakacaksın herhalde.
Bunu için ranzaya koyacağım. Yarın da kesilecek.
Yalnız böyle eğiyordum bunları, böyle dengeliyormuş gibi. Nedir bu yaptığın iş?
Bunları böyle yayıyoruz düzgün bir şekilde.
Kalıba düzgün girsin diye mi yapıyorsun bunu?
Evet.
Sen ne zaman başladın peki lokumculuğa?
İki ay oluyor.
İki aydır çalışıyorsun. Memnun musun işlerden?
Memnunum.
Lokumcu olmak istiyorsun yani.
Evet.
Peki kolay gelsin sana Aykut'cum.
Sağ ol.
yirmi dört saat dinlenen lokum kalıpları ertesi gün çıkarılıp üzerine fındık diziliyor. En zoru da fındıklı lokum yapmak herhalde. Çünkü fındıklar tek tek sırayla diziliyor.
Şeritler halinde kesilip rulo haline getirilen lokumlar lokum kesme makinesinde kuşbaşı kesiliyor ve Hindistan cevizi ile harmanlanıyor. En sonunda bu görsel şölenin damaklarda ayrı bir şölene dönüşmesi için lokumlar kutulara özenle yerleştiriliyor. Safran, Safranbolu'da yetişen ve Safranbolu'ya adını veren bir çiçek. Tohumları sarı renkte olan bu bitkiyle safranlı fıstıklı lokumlar yapılıyor.
Sadece Safranbolu'da mı yetişiyor safran bitkisi?
E, Türkiye'de Safranbolu'da yetişiyor. E, ama tabii ki üretim biraz azaldı. E, o yüzden ithalleri de bulunabiliyor. Ama tabii ki Safranbolu'da yetişen safranın özellikleri çok daha farklı. Çok daha e, pahalı. Kilosu sekiz on milyar e, civarında. E, özellikleri diğerlerinden farklı. Hazmı kolaylaştırıyor. Renk verme özelliği çok fazla. İnanılmaz fazla ve biz bu e, bitkiyi lokum yaparken de kullanmayı düşündük ve kullanıyoruz.
Bu civarda köylerde yetişiyor, değil mi?
E, bir, birkaç köyde, evet, birkaç köyde yetişiyor.
Çok azaldı o zaman, çok kıymetli.
Çok kıymetli. Yani eskiden de kıymetliymiş, evet. Şu anda azaldığı için daha da kıymetli.
Safranbolu lokumları genzi yakmaz diyoruz. Mesela işte e, yerken çok şekerli değil diyoruz. Bunun sebebi nedir?
E, bunun sebebi biz e, Lokum üretiminde hiçbir katkı kullanmıyoruz. Direkt toz şeker, nişasta karışımından lokumlarımızı üretiyoruz. E, tabii glikoz e, biliyorsunuz. Glikoz genzi yakar ölçüsü kaçırıldığı takdirde. Biz glikoz kullanmıyoruz. Bu yüzden de lokumlarımızın yemesi ve de e, genzi yakmamasının sebebi bu.
Tamamen doğal şartlarda üretiliyor
Tamamen doğal şartlarda üretiliyor lokumlarımız.
ve de hijyenik.
Kesinlikle evet. Zaten I S O ve HACCP e, kriterlerine uygun üretim yapıyoruz. Belgelerimizi yaklaşık bir yıldır kullanıyoruz, aldık. E, zaten günlük testlerimiz, analizlerimiz yapılıyor lokum üzerinde. Yani her şey teknik ve e, hijyenik yönden her şey çok uygun. Müşterilerimizi memnun ediyoruz Allah'a bin şükür. Bu şekilde.
Daha çok e, turistler tercih ediyor zannedersem, değil mi?
E, yerel halk da lokum yemeye çok alışık ama tabii ki yerli yabancı turistlere de çok hitap ediyoruz.
En çok safranlı lokumu tercih ediliyordur.
E, safranlı lokum değişik geliyor insanlara ama diğer lokum çeşitlerimiz güllü, sakızlı, işte sakızlı da direkt sakız kullanıyoruz. Güllü lokumda gül mayası kullanıyoruz. Çok inanılmaz lezzetler. E, diğer lokumlarımız da tercih ediliyor tabii ki.
Peki, teşekkür ederiz size.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
おー、ありがとう。
ありがとう。
どういたしまして。ありがとう。
Yağlı kağıtlara dökülen ve bir gün süreyle dinlendirilen safranlı lokum kalıpları kağıtlarından ayrılıyor. Ustalar kağıdı süngerle ıslatarak çıkarıyorlar. Ardından yine kesiliyor ve Hindistan ceviziyle harmanlanıyor.